Sayın dinleyenler, son zaman gözümün kapandığı zaman yazmış olduğum bir şiir okuyacağım. Bakarım yollara, dağlar dumanlı, garibin başı da her gün belalı. Kalmamış yanında dostu yareni, yol ver dağlar, yol ver eyleme beni. Kadere takdire bağlama beni. Geçmez günleri de bir de yıl gibi, akar gözyaşları coşan sel gibi. Dostlar selam vermez geçer el gibi. Yol ver dağlar, yol ver aleme beni. Kadere takdire bağlama beni. Kapıya bakarım zaman geçmiyor. Zalim kader bildiğinden şaşmıyor. Gönül sevdiğinden vaz da geçmiyor. Yol ver dağlar, yol ver aleme beni. Kadere takdire bağlama beni. Yollara dökülmüş dikenli çalı, sorulmaz gurbetten garibin halı. Açılmaz ki gidem sile de yolu. Yol ver dağlar, yol ver aleme beni. Kadere takdire bağlama beni. Yalvardım feleğe geçmedi sözüm. Yaktı bağrımı da açmadı gözüm. Attın bir köşeye de soldurdun yüzüm. Yol ver dağlar, yol ver aleme beni. Kadere takdire bağlama beni. Velim der ki ben kadere neyledim? Şu dünyayı bana zindan eyledin. Aldın her şeyimi de viran eyledin. Yol ver dağlar, yol ver aleme beni. Kadere takdire bağlama beni.